Latif Bey'e de bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Yunanistan'ın yirmi beş Mart'ta Osmanlı İmparatorluğu'ndan ayrılışına ilişkin milli bayramını kutlayan Büyük Türk büyüğü kimdir?
Ee, şimdi bak.
Hani biraz evvel Mora ile ilgili söylüyordunuz ya Sayın İmamoğlu'na.
Anladım. Aynı şey değil ama Ömer Lütfi Bey. Bir dakika. Aynı şey değil.
Yo yo güzel soru.
Nasıl değil?
Bir dakika.
Güzel soru.
Osmanlı İmparatorluğu'na baş kaldıran ve o günü milli bayram ilan eden,
Tamam. Bir dakika. Ben cevap veririm. Ben bilmiyorum kim olduğunu söyleyin herhalde. E, Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı mı kutladı?
ben size söyleyeyim, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Erdoğan'dır.
Bakın.
Şimdi dolayısıyla bu tür küçük polemikler üzerinden giderseniz çok ağır cevaplar gelir.
Madem soru sordunuz cevabını da vereyim Ömer Lütfi Bey. Bir dakika. Ben madem soru sordunuz cevabını da vereyim.
Bakın bu, bu yüzden lütfen, lütfen dengeli, adaletli eleştiriler yapın.
Bir saniye. Bir dakika. Peki dengeli adaletli olmaya ben gayret ederim. Siz hiç merak etmeyin. Şimdi bir ülkenin kuruluşunu kutlamak kadar, bir saniye ya.
Rica edeceğim.
Bir ülkenin kuruluşunu kutlamak kadar bence doğal bir şey yok.
Kuruluşu değil, Osmanlı Devleti'ne baş kaldırıp bağımsızlığını ilan eden bir Yunanistan'dan bahsediyoruz.
Milli bayramlarıdır ve o hayır. Milli bayramlarıdır ve Yunanistan'ın Yunanistan'ın kuruluşudur o tarih.
Hani Osmanlıcılığınıza ne oldu? Ben sizin kanalınızda sizi de seyrediyorum.
Osmanlı Devleti'ne başkaldırışını Cumhurbaşkanı niye kutlasın ya?
O Yunanistan'ın milli bayramı Osmanlı Devleti'ne baş kaldırışı
Şimdi Ömer Bey yanlış biliyorsunuz.
kutlu.
Bakın yanlış biliyorsunuz.
Gazete haberlerinize bakın.
Evet yanlış biliyorsunuz.
Öyle mi?
Cumhurbaşkanı Osmanlı Devleti'ne başkaldırışını kutlamaz. Cumhurbaşkanı Yunanistan'ın kuruluşunun yıl dönümünü kutlar ki bu da son derece doğaldır.
Latif aşk
Yunanistan
Osman Yunanistan ne
olsun, çok farklı.
Cumhurbaşkanları da
zaman kuruldu?
Ya çok farklı bir şey mi sanki?
yirmi dokuz Ekim'de yirmi dokuz Ekim'de
Yunanistan ne zaman kuruldu Latif Bey?
Ayrıca bence de doğru bir şey yapmış ya.
Yunanistan Cumhurbaşkanları da yirmi dokuz Ekim'de Türkiye'yi kutluyorlar. Türkiye'nin kuruluş yıl dönümünü.
Tabii ki kutlayacaklar.
Benim söylediğim, bakın benim söylediğim başka bir şey.
yirmi dokuz Ekim yedi düvele dünyanın tüm emperyalistlerine karşı bu Anadolu'nun kuruluşu, dirilişidir.
Mora Yarımadası'yla ilgili Ekrem İmamoğlu bunu hatırlamak zorunda değil.
Aynı anda konuşmayın.
Zaten onu biz Hakan Bey'le hallettik.
Yunanistan'ın Osmanlı Devleti'ne hainliğiyle yirmi dokuz Ekim'e eşit
Ama ben konuşuyorum, ben konuşurken
Bitirsin bir.
tutamazsınız. Sizi bundan men ederim.
beni neden men ediyorsunuz?
Dinlemediğiniz için işte anlaşılmadı sözü.
Hayır, onu
yirmi dokuz Ekim'le yirmi dokuz Ekim'le Yunanistan'ın bağımsızlık gününü eşit tutamazsınız. Yunanistan'ın bağımsızlığı zaten yirmi dokuz Ekim'in nedenidir. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşüdür. Yunanistan'ın ihanetidir.
ben yirmi dokuz Ekim'le yirmi dokuz Ekim'le Yunanistan'ın bağımsızlığını bir tutma gibi bir durum içinde değilim.
Aynı şeyler değil. Lütfen. O zaman biraz evvel söylediklerinizi kafanızda bir düşünün.
Sizin söylediğiniz tarihi bakın yirmi beş Mart mı dediniz?
Ondan sonra cevap verin.
O, o tarihin ne ifade ettiğini bilmiyorum şu anda.
Evet.
Biliyormuş gibi ahkam kesersem yanlış yaparım.
Ama ben hiçbir Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın Yunanistan'ın Türkiye'ye, Osmanlı'ya isyan edişinin yıl dönümünü kutlayacağına inanmıyorum.
Peki. O zaman biraz evvel Moray'la söylediklerinizi de bilmediğinizi kabul edin.
Ben de sizi bundan men ederim.
Yani her siyasi liderden her döneme ilişkin bir açıklama yapmadı diye onun milli değerlerini değerlendirmeye kalkmayın.
Cumhurbaşkanı ister Erdoğan olsun, ister başka biri olsun, ister Kılıçdaroğlu olsun.
Şurada masaya yatırılıp uzatılmış
Bakın,
Ben burada Sayın Cumhurbaşkanı'nı değil sizi
bir Ekrem İmamoğlu'nu konuşurken bir otuz saniye istedim.
Bir vereceğim.
eleştirmek için bunu söyledim zaten.
Peki.
bakın e, bu konuda doğru olanı buluruz. Ben Mora Yarımadası ile ilgili konuyu zaten e, hani Ekrem İmamoğlu onu hatırlamak zorunda değil. Pek çok siyasetçi de hatırlamadı. Sadece bunları bunları niye hatırlamıyor derken onların içinde saydım.
Ama bakın Latif Bey, bu tür bu tür söylemleri, subliminal tavrı her zaman yapıyorsunuz. Yani her siyasi lider bir konuyu anmadı, bir konuya değinmedi diye ona karşıtmış gibi sunmaya çalışıyorsunuz.
Ya ben sizinle ilk defa bir programda karşı karşıya geliyorum. Nasıl yaparım yani her zaman ben bunu? Ömer Bey, ilk defa seninle aynı programdayız.
Yaptınız. Siz değil. Ben sizin temsil ettiğiniz yapıyı söylüyorum.
Daha önce benim programlarıma katıldınız mı bilmiyorum ama yani nasıl bana her zaman yapıyorsun dersiniz.
Ben sizi bilmiyorum zaten. Hayır, ben sizi bilmiyorum. Ben sizin temsil ettiğiniz mantığı eleştirmek için söyledim. Bu, bu son noktada haksızlık yaptım size, özür dilerim.
Valla ben de tam tersini, ben de tam tersini söylüyorum. Tarihi gerçekleri, siyasal gerçekleri, sosyolojik gerçekleri göz önüne almadan siz de e, temsil ettiğiniz fikrin siyasetçilerini e, öyle bir savunuyorsunuz ki zannedersiniz dünyada en iyi siyaseti, en iyi yönetimi onlar yapıyor.
Ben hiçbir siyasetçiyi savunmuyorum.
Hiçbir hatasını, yanlışını konuşmasına izin vermiyorsunuz kardeşim ya.
Bakın bu programdaki herkes bilir. Ben şucu, bucu değilim. Olmam, tekrar söylüyorum. Allah esirgesin. Utanırım birici olursam.
Evet.
Peki.
Efendim,
Sokağa çıkamam,
Hakan Bey.
her
çocuklarımın yüzüne bakamam.
Peki.
programda
E, lütfen bir sessizlik Hakan Bey.
her programda aşağı yukarı İmamoğlu'nun bir şey yaptığını görmedim. İmamoğlu iki yıldır bir şey yapmadı. İmamoğlu yaptı yapmadı. Ben şirketteki elemanlarımdan bazılarını istedim. otuz beş saniye rica ediyorum. Ancak sayacağım şeylere itirazınız olacaksa otuz altıncı saniye yapın. Çünkü kesilirse, ha, hay bak kesilirse sürem sürem gider.
Yo sen, sen say, itirazımız varsa ondan sonra söyleriz. Tamam.
Hızlı hızlı sayıyorum. Gözümde görmüyor. bin iki yüz yaşına geldim.
otuz altı saniye tuttum.
Ulaştırma. Ümraniye, Ataşehir, Göztepe metro hattı. Çekmeköy, Sancaktepe, Sultanbeyli metro hattı.
Temel atma.
Kaynarca, Pendik, Tuzla metro hattı. Mahmut Bey, Mecidiyeköy metro hattı. Dudullu, Bostancı metro hattı. Bunları kesiyorum. Üç misli devam ediyor. Ücretsiz ulaşımdan bahsediyorum. sıfır dört yaş arası.
Ya Hakan Bey iki yılda iki yılda metro mu yapılır?
Bir dakika beyler. Bir dakika yok.
Gözünü seveyim, yapmayın ya.
Bir dakika.
Ya gene, gene devam et.
otuz altı saniye rica ettim.
Bir dakika benim hakkımı da kullan da.
Hayır. Abi sonuna not alın, itiraz edin ya.
Daha üç gün önce temeli atılmış metro hattının temelini atmak üç yüz bin liraya.
Temelini atmıyor, yapıyor adam, yapıyor.
Neyi yapıyor ya? Peki bakarız.
sıfır dört yaş arası çocuklu annelere ücretsiz ulaşım. Pandemide sağlık çalışanlarına ücretsiz ulaşım. Geçen yaz deniz ulaşımını artırmak için vapuru beş kuruş yaptılar. Milli bayramlarda da ücretsiz ulaşım hizmeti bu dönem yapıldı. Türkiye'nin en ucuz öğrenci ulaşımı şu anda İstanbul'da. Marmara'yı İstanbullu kar... Bu, geçiyorum. Deniz ulaşımı.
yirmi yedi madde sayamıyorum. otuz altı saniye sığdıramayacağım.
Çok heyecanlandın ya, bekliyorum.
Abi ama her, ya şunu söylüyorum.
Dinliyoruz abi.
Adamcağızı ya yanlıştır doğrudur.
Abi ne bunlar ya? Ne bunlar ya?
Abi hangi programa çıksam adam adam hiçbir şey yapmadı yapmadı.
on altı milyon dünyanın yüz kırk ülkesinden dünyanın yüz kırk ülkesinden daha büyük bir şehir dediğiniz İstanbul'da saydığın daha yeni temeli atılmış metro hatları kazma vurulmamış, bir de e, süt annelerine otobüs indirimi, bayramda vapur indirimi.
E
Bu mu İstanbul'da yapılacak iş ya?
yahu Latif sen yahu otuz beş otuz beş otuz beş saniye dedim diye sustum.
Ya kaç kilometre ithale hattı yapmış? Kaç tane baraj yapmış?
Asıl hizmetler sığmıyor diyorum.
Tabii onlarda şey vardır.
Bak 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 herkes telefon kullanıyor.
İlkokul öğrencilerine kitaplarına
C S'yi ne yapacağız? Enerjide
Parmağıma yakın zoom
yapıştırmak için
ne yapacağız? Belediye mi işte?
yapar mısınız?
etiket dağıtmıştır.
Bak böyle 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 böyle.
Onlar da vardır orada yani. Tabii.
Tek tek sayayım mı burada?
Tabii. Tabii tabii. O kete kete yapan kete yapan teyzeye
Ben şimdi Ekrem İmamoğlu'nun propagandasını mı yapacağım burada? Benim tek istediğim şu. Adil olun, adil.
adilim.
Vallahi gayet güzel yaptınız zaten ya.
Bak sen adil ol.
Hayır.
Bak sen adil bir insansın. Ekrem İmamoğlu'nu seviyor olabilirsin. Ayrı bir şey. on altı milyonluk İstanbul için bunlar hizmet mi ya? Vicdanını soruyorum sana ya.
Ya bunlar değil diyorum Latif.
Ama saydığım bunlar.
E orada sustuk, devam edeyim al. Meraklıysan.
Ya tamam onları sayma zaten daha komik olacak.
Hayır.
Devamındakileri sayma.
Önemlilere gelmedim. Hafiflerden başladım.
Ya bak ben Ekrem İmamoğlu'nun düşmanı değilim arkadaş.
Sayayım mı?
Ben objektif bir e, gazeteci ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak benim Ekrem İmamoğlu'na aldığım yok, verdiğim yok. İstanbul'da yaşamıyorum. İşim olmaz. Ama sadece algı operasyonu yapmasına ve olmadığı gibi görünmesine kızıyorum ben ya. Olduğun gibi görün.
Abi buna İstanbullu karar verecek. İki buçuk yıl önce verdiler.
Ha tamam.
İki yıl sonra göreceğiz.
En güzel söz bu.
Hah eyvallah.
Tamam.
Peki.
Bana göre İstanbullu bir daha Ekrem İmamoğlu'nu başkan seçmeyecek diyorum.
Ya bu arada kete Kars'a aitmiş abi. Erzurum'da da tüketilirmiş. Bazlamayla da
Kayseri, Kayseri'den çıkmadı.
Bir dakika, bir dakika.
Bayburtlu, Bayburtlu da Bayburt'ta da.
Keteyi kusura bakma Kars'a kaptırmayız ama Karslı yer.
Vallahi
Kars keteyi sever, yapar.
Sen Kayseri miydin?
Ben Erzurumluyum.
Ha. Türkiye'nin her yerinde farklı keteler yapılır. Hakkını yemeyelim. Kars'ın da ketesi vardır. Mesela Kayseri'de ketenin
Bayburt'un da varmış.
Var, Bayburt'un da var söyledim.
içine ketenin içine tereyağı ve kavrulmuş un koyarak yaparlar Kayseri'de.
Tatlısı da varmış.
O tatlı başka.
Tatlı başka abicim.
Ahmet Bey, ben bir ekleme yapmak istiyorum.
Kete iki türlü olur. Bir içli kete, bir de sade kete.
Şimdi
Canım da nasıl kete çekti ya.
Sen var ya bugün taktın keteye ha.
İçli
Evet ya.
Ya vallahi
kete, içli kete
Tamam.
benim de canım çekti Ahmet Bey.
içinde kavrulmuş un olur.
O e, şeye keteci
Muazzam lezzetlidir.
Ya Hakan Bey öyle anlattın ki gerçekten canımız çekti.
kete yapan e, hanımefendi var ya İmamoğlu'na.
Abi babaanneciğim sağ olsaydı,
Aslında keşke davet etsek de
Ah.
anacığım sağ olsaydı bunları yaparlardı da.
beraber gitsek seninle.
Allah rahmet eylesin.
İmamoğlu'na kete yapan hanımefendi nerede?
Ahmet Bey,
İstanbul'da.
Benim hanım Trabzon.
şimdi
Trabzon köylü oldu.
Za- Zafer, Zafer, evet.
Bu arada Trabzon'a ima yapıldı ya. Kayınpederim de bizim hanıma birisi söylesin bakayım o imayı.
ya şeyi söyleyeceğim. Şimdi Hakan Bey
Adamlar Türk vatanları için canını verirler.
Hakan Bey iyi ki
Kıyameti koparırlar.
Hepimiz veririz tabii ki.
Buyurun Zafer Bey.
Şimdi Ahmet Bey, e, Sayın, Sayın Bayrakçı iyi ki propaganda yapmadı. Vallahi yani propagandanın kralını yaptı ama ya şimdi şu var Ahmet Bey, ben sadece okuduklarından söylüyorum.
Ya kurban olayım. İki senedir adam hiçbir şey yapmadı diyorsunuz.
Ekrem Bey, bakın Ekrem Bey şimdi ya ya yaptı yaptı, çok şey yaptı.
İlk defa birisi bir şey söyledi.
Mesela temel atmama töreni yaptı. Mesela o var. Ee, onu hatırlıyorum ben. Ee, bir de şu var. Ya bakın Hakan Bey, gereksiz ve aşırı övgü, gereksiz ve aşırı övgü insanları kendi olduklarından farklı düşünmeye sevk eder.
Şimdi
Ya adamı bırakın da ben hani Ekrem Bey için söylüyorum bunu. Ya bu kadar övmeyi, bu kadar e, ilahlaştırmayı, putlaştırmayı bırakın da adam çalışsın ya. Ya şimdi hakikaten insan nefsi bu kadar övgü var ya, kim olursa olsun bu kadar övgü kim olursa olsun o insanı yoldan çıkartır.
Zafer, Allah aşkına ben putlaştırma mı yaptım? Gözünü seveyim ya.
O insanın hizmet yapmasını engeller.
Ya bu övgü değil.
Ya her şey gözümüzün önünde oluyor.
Sizler adam diyorsunuz sıfır sıfır.
Hakan Bey ya yapmayın lütfen. Bakın siz tecrübeli bir insansınız. Kamuoyu araştırmacısınız. Allah aşkına üç tane metro yaptı diyorsunuz. Ya iki yılda üç tane metro nerede yapılmış ya?
Üç tane değil, on bir metro hattı yaptı.
Bir İstanbul'a sorun. Metro yapmak nasıl maliyetli bir iş?
Ya metro hattı yapmadı ya.
Nasıl zaman alan bir iş?
Nerede metro hattı?
Baş, e ne yapacak?
Hem bir
Bir senede mi
Temel attı
taraftan diyorsunuz ki
biter metro
ya,
para yok
abi?
temel attılar.
diyorsunuz. Hem de bilmem kaç kilometre metro yaptı diyorsunuz.
Yani dış kredilerle bilmem şunla bununla bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Şunu söylerseniz daha anlamlı olur.
Ama
Eski dönemde, eski dönemde yapımına başlanan ve bitme aşamasına gelen üç tane metroyu açtı derseniz o daha anlamlı bir cümle olur. Bu arada bir kez daha söylüyorum. Ekrem Bey'i de Mansur Bey'i de sağ olsunlar hani yandaş olmadıklarını iddia eden gazeteci arkadaşlarımız özellikle öyle bir konumlandırıyorlar ki, öyle bir yandaşlık yapıyorlar ki bu iki isimle ilgili kim olsa çalışmaz.
Ben Mansur Yavaş'ı tanımam. Bir şey söylemem.
Yani aslında İstanbul'a, Ankara'ya, burada yaşayan insanlara ciddi haksızlıklar yapılıyor. Bu aşırı övgülerden ve abartılardan dolayı.
Ya övgü yok Zafer Bey.
bir de Zafer'e şurada bir katkıda bulunayım.
Yergi var, yergi. Ya yüzlerce binlerce programda Ekrem İmamoğlu'nu alıyorlar masaya, dört kişi, dört taraftan çekiyorlar adamı, hiçbir şey yapmadı diye.
Şimdi seçimden önce yok ya, hiç kimse yapmıyor onu ya.
Ya kimse
Aa.
Belki şurada ben bu, bu programda bu kadar eleştirdim yani.
çekiştirmiyor. Ben şahsen çekiştirmiyorum. Az önce de söyledim.
Şimdi bir de seçimden önce hem Ekrem İmamoğlu bir, bir cümle abi izin ver.
Şimdi şimdi Latif bir, bir saniye ama yok.
Bak söyleyemedim.
Yok bir, bir saniye.
Ya bir söyleyeyim de ondan sonra.
Ya bir saniye.
Söz uzun konuşmayacağım. Bir cümle ya. Seçimden önce hem Ekrem İmamoğlu'na hem Sayın Mansur Yavaş'a soruluyor. Bu projeleri hangi parayla yapacaksınız? Hangi kaynakla? Hem Mansur Bey'in hem de Ekrem Bey'in söyledikleri şu. Ankara'nın ve İstanbul'un kaynakları çok büyük. Bir para sorunu olmaz bu e, şehirlerde. Biz bunları kendi gelirleriyle, kendi kaynaklarıyla yapacağız diyorlar.
Belediye başkanlığını kazandıktan üç ay sonra dış kredi aramaya koyuluyorlar. Bu nasıl mantalite?
Şaban Bey.
Ya şimdi şu kete konusu kapandı mı Ahmet Bey?
<laughs> Ya Allah Allah.
Kete, <laughs> şimdi yok. Şimdi Erzurum sahip çıktı.
Ya biri Allah rızası için bana bir kete göndersin. Kete yapanım kalmadı. Yiyeyim de.
Ay ama bak işte bak işte Hakan Bey.
Yozgat da varmış bu arada.
Ki, Wikipedia,
Ben Sayın
Yozgat var, Kayseri,
Wikipedia'da diyor ki
Bayrakçı, ben hepinize
Kırşehir.
Wikipedia'da diyor ki Öm, şey Ömer Bey bir saniye lütfen.
ben hepinize kete göndereceğim.
Bir saniye. Wikipedia'da diyor ki Hakan Bey, siz demin dediniz ya Erzurum.
Ben hepinize göndereceğim. Nezihe Hanım'dan rica edeceğim.
Çok sağ ol, sağ ol.
Teşekkürler.
Nezihe Hanım size kete yapacak, hepinize
Şaban kusura bakma kestim.
Yok yok.
göndereceğim.
Çok teşekkürler.
Tamam.
Çok teşekkürler, sağ ol.
Bak o şimdi de duymuştur zaten, yapar yarına, ben gönderirim size.
Sağ ol Ömer Lütfü Bey, adresi vereceğim.
Tamam.
Kete bu arada Wikipedia'ya göre e, Ermenistan
Eyvah <laughs> ya ne yaptın
asıllıymış.
Ya Şaban
Şaban Bey?
Yani Wikipedia, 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 Wikipedia diyor.
kurban olayım sen de Allah aşkına ya. Ambele bir dur da.
Fark etmez.
Wikipedia.
Çok lezzetli milli bir yemeğimiz bizim.
Wikipedia'ya
Nezihe Hanım kimdi acaba?
yani
Nezihe Hanım bizim
Şaban bilimsel
Wikipedia'ya yanlış yazmışlar.
evimizin e,
adamsın.
Hayır hayır bizim bir takım şeylerimizi,
şeyi, e, direği.
Abi hamur işlerini Ermenilerden aldık çoğunu. Tamam peki doğru. E tamam ne yapalım?
hayır ben demiyorum, Wikipedia diyor. Düzeltin diyorum. Düzelt, düzeltmek lazım.
Yok canım.
Ya sen onu Kayserililere bir sor bakalım. Yani Ermeniler mutlaka Kayserilerden öğrenmişlerdir.
Ben de Kayseri, ben de Kayseri diye biliyorum.
Tabii şimdi ketenin ne olduğuna farklı dedim ya, Türkiye'de belki on farklı kete var. Çeşitli yörelerde. Ee, belki bunlardan bir tanesi Ermeniler tarafından e, gelmiş bir kültür olabilir ama çok farklı kete var. Yozgat ketesi halis muhlis Türk ketesidir mesela.
Patatesli.
<laughs> Evet.
Peki çok teşekkürler.